Siz vatandan, bayraktan, milletten bahsetmeyin, bahsetmeyin. Önemli bir rakam var. beş yüz dakika konuştunuz. beş yüz dakika komisyonda ve burada konuştunuz. beş yüz kez cak ve cek dediniz. Yapacağız, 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 yapacağız dediniz. Keşke bu beş yüz dakikanın beş dakikası bu ülkede barınma sorunu yaşayan, geçinemeyen emekli, öğrenci, yani halkın dertlerine bir şeyler söyleyebilseydiniz. Bugün de on dokuz dakika bütçe dışında her şeyi söylediniz. Gerçekten umut verebildiniz mi? Hayır, ben beş yüz dakika boyunca sizden hiçbir umut alamadım. Bir bütçe düşünün. Devletin kasasına girecek para sekiz buçuk trilyon ama bütçe on bir trilyon. Daha kafadan iki trilyon altı yüz elli bir milyar açık var. Ve bunu borçlanacağız. Peki bu gelirin büyük kısmı sekiz milyarın nereden geliyor? yedi trilyon dört yüz sekiz milyar vergi topluyoruz. Bunun yüzde altmış altısı yaklaşık olarak dolaylı vergi. Arkadaşlar vergi yaklaşık olarak Ö T V, K D V, harçlar, M T V arttı. Ne kadar para topladık? dört yüz bir milyar. Niye topladık? Deprem için. Ne kadarını bunun depreme verdik? iki yüz on altı milyar. Yahu böyle bir bütçe olabilir mi? Deprem için dört kez bir yılda motorlu taşıtlar vergisi alıyoruz ama bunun yarısını depremzedelere veriyoruz. Bu bir hukuksuzluğu, bütçenin halini ortaya koyuyor. Değerli arkadaşlar bakın, bir devlet, bir de bütçe olarak da düşünebiliriz, devlet olarak da, iktidar olarak da düşünebiliriz. Vatandaşına üç şey var edebilir. Üç unsur, üç öğe. Barınma, beslenme, ulaşım. Şimdi barınmadan başlamak isterim ben. Merkez Bankası'nın başındaki hanımefendi, ya paranın başındaki hanımefendi ek ödemelerle üç yüz bin lira maaş alıyor. Ben kiralık ev bulurken zorlanıyorum diyor. Sayın Cevdet Yılmaz, ne dediniz bununla ilgili? Geliyorum beslenme. Okul öncesi çocuklarımızdan emeklimize kadar insanlar aldıkları maaşla bir öğün beslenemiyorlar. Bugün yüz binlerce insan mahkemelerde tahliye davası belki sokakta kalacak. Ama Cevdet Yılmaz bununla ilgili hiçbir şey söylemiyor arkadaşlar. Şimdi bu bütçeye tabii ki hayır diyoruz. Neden? Nedeni çok açık bakın. Ben mecliste Ulaştırma Bakanı'nın yüzüne sordum. Dedim ki Ankara Kırıkkale otoyol ihalesi kırk beş milyar. Üç kez bu ihale iptal edilmiş. Kim almış? A K P Batman milletvekili almış. Bütçenin binde beşi arkadaşlar, binde beşi. Peki çok etik bir durum değil mi bu? Arkadaşlar bakın, bu arkadaşımız on beş Temmuz'da bu şirketten ihaleyi aldıktan sonra yönetiminden istifa etmiş. Niye istifa etmiş? Utandığı için. Ya bu bakan utanmıyor mu? Şimdi geliyorum. Yine kur korumalı mevduat denen sistemde altı yüz bin milyar olduğu söyleniyor. Belki bu bir milyarı bulacak.
Eklerle bir trilyonu bulacak. Bugün faize verdiğimiz para bu bütçede bir trilyon iki yüz elli dört milyon. Yani bütçenin üçte biri maalesef ki ihalelerinize, zenginlere yarattığınız kur korumalı mevduata ve faize gidiyor. Neyi konuşacağız? Şimdi geliyorum beni üzen iki bakan. Çok bakanı konuşabiliriz. Bir, Milli Eğitim Bakanı. Bu bakan buraya geldi, birçok eleştiri yapıldı. Sen nasıl bir bakansın ki? Neden tarikatlarla sözleşme yapıyorsun? Neden tarikatlarla bütçeden para veriyorsun denildiğinde onlar sivil toplum kuruluşu dedi. Arkadaşlar, sivil toplum kuruluşu yönetim kurulu, denetim kurulu olup devlet tarafından denetlenen kurumlardır. Menzil İsmail Ağa bir S T K değildir. Ama o bakan utanmadan, sıkılmadan sizin dedi tarikat dediğinizde ben S T K diyorum ve sözleşme yapmaya devam edeceğim dedi. Utanç duydum kendisinden. Geliyorum. Milli Savunma Bakanı buraya geldi. Tuzla Piyade Okulu'nda yaşanan rezalet soruldu. Düşünün, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün eğitim gördüğü askeri okullarda bugün başkomutanın resmini yakasına takmaktan utanan bir öğrenci var. Ve bakana bu soruldu. Bakan dedi ki soruşturma devam ediyor, ona saldıranlar da var falan. Ama en acısını Milli Savunma Bakanlığı'nın sitesinde gördük. Ne dedi? Toplu iğne olmadığı için takmadığını söylüyor dedi, böyle bir savunma. Eğer Milli Savunma Bakanı o öğrencinin iğne bulamadığı için atamızın resmini yakasına takmadığını resmi sayfada söylüyorsa yazıklar olsun ona. Yazıklar olsun ona. Şimdi arkadaşlar burada gerçekleri konuşalım. Bu bütçe, üzülerek söylüyorum ki seksen beş milyonun derdini çözmüyor. beş yüz dakika konuşan bu Cumhurbaşkanı yardımcısından biz çok somut öneriler beklerdik. Hep alkışlıyoruz, konuşanları hep eleştiriyoruz, tahammül etmiyoruz. Ama gerçekten bir emeklinin yedi bin beş yüz lira maaşla geçineceğine inanıyor musunuz? on bir bin dört yüz iki lira asgari ücrette insanların geçineceğine inanıyor musunuz? Bakın bakanlar bakanlar, spor bakanı buraya geldi. Jet gibi konuştu gitti. Uzaya gideceğiz değil mi? Daha yurtlarda biz üçüncü kata çıkamıyoruz. Her ay iki kaza alıyor bu ülkede. Bunları sorduk, yine kızdınız. Bunlar gerçekler. Bakın gülüyorsunuz ama bir evladımız öldü o asansör kazasında. Dört çocuğumuz yargılandı o asansör kazasında. Gerçekten bu durum beni üzüyor. Değerli arkadaşlar, Cumhurbaşkanı yardımcısı da sizler de şehitlerimizden sonra burada bir grup başkanlığı olarak terörü lanetliyoruz dedik, bildiri okuduk. Dedi ki neden A K P grubu ve dört partiyle yapmadınız? Bir sefer Cumhuriyet Halk Partisi tekil olarak bu bildiriyi dört, üç grup başkan vekili ve genel başkanı imzaladı.
Ve siz sürekli olarak evet şehitlerimiz, bayrağımız, misak-ı milli sınırları, vatanın bölünmez bütünlüğü bahsettiniz. Ama siz az önce buraya bu bütçeyi savunmak için on dakika bir partinin genel başkanına konuşma verdiniz. Kime? Zekeriya Yapıcıoğlu, Hüdapar Genel Başkanı'na. Şimdi ben söylüyorum. Bakın söylüyorum. Bu arkadaş diyor ki eyalet sistemi, özerklik, federasyon gibi tüm modeller üzerinde serbestçe tartışmalıyız diyor. Bu, bu arkadaş diyor ki ne mutlu Türk'üm diyene karşı çıkıyorum diyor. Bu arkadaş diyor ki oranın adı Kürdistan'dır diyor.
Sayın Başarır, lütfen son sözlerinizi alalım.
Yahu utanmıyor musunuz? Utanmıyor musunuz? Gaffar Okan'ın kemiklerini sızlatıyorsunuz, kemiklerini. Hizbullah'ın uzantısını, bütçenizi savunduruyorsunuz. Sizin nereniz milliyetçi? Ben M H P grubuna sesleniyorum. Gerçekten kırmak için söylemiyorum. Sayın Genel Başkan'a sesleniyorum. Güneydoğu'da özerklik isteyen, Gaffar Okan'ın katillerini öven, savunan, Hizbullah'ı savunan bu kişi bu bütçeyi savunurken üzülmediniz mi? Üzülme, üzülmezsiniz. Siz üzülmezsiniz. Niye? Siz milliyetçiliği, siz vatan sevgisini döneme, zamana, mekana göre belirlersiniz. Ben çok rahatsız oldum. Ne güzel. seksen beş milyonun bütçesi, şehidin, gazinin bütçesi, onu Hüdapar'ın genel baş...
Evet, sadece teşekkür için açıyorum, buyurun. Teşekkür için.
Bu ayıp size yeter. Siz, siz vatandan, bayraktan, milletten bahsetmeyin, bahsetmeyin. Sizin vatan sevginiz Hüdapar.
Evet.
Bu kadar diyorum, teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Değerli milletvekilleri, iki bin yirmi dört yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu teklifi açık oylama sonucunu açıklıyorum. Oy sayısı beş yüz altmış altı, kabul üç yüz on yedi, red iki yüz kırk dokuz, çekimser yok, boş yok, geçersiz yok. Bu sonuca göre iki bin yirmi dört yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanun teklifi kabul edilmiş ve kanunlaşmıştır.